Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Halkın adamı hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Kocaeli! Seni gönülden selamlıyorum Kocaeli! Kocaeli bizi şaşırtmadı. Kocaeli bizi hayal kırıklığına uğratmadı. Kılıçdaroğlu, burada da montaj var mı? Burada Photoshop var mı? İşte memleket, işte Kocaeli. Seni yürekten selamlıyorum. Ey Kocaeli! Başiskele, Çayırova, Darıca, Derince, Dilovası, sizleri kalpten selamlıyorum. Gebze, Gölcük, İzmit, Kandıra, Karamürsel, Kartepe, Körfez, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Kocaeli, bugün yine tarih yazıyorsun Kocaeli. Bugün yine demokrasiye, sandığa, milli iradeye sahip çıkıyorsun.
Eğilme! Seninle dik dur, eğilme! Bu millet seninle dik dur, eğilme! Bu millet seninle dik dur, eğilme! Bu millet seninle dik dur, eğilme!
Doğru. Doğru, doğru.
Bugün yeni Türkiye'ye, büyük Türkiye'ye sahip çıkıyorsun. Bugün bir kez daha davana, hareketine, partine, başbakanına sahip çıkıyorsun Kocaeli. Şu anda biz burada bu mitingi yaparken İstanbul'da tarihi bir ana hazırlanıyor. Tarihi bir güne hazırlanıyor. Şu anda İstanbul akın akın Yeni Kapı'ya geliyor. Şimdi buradan bu muhteşem kalabalık öyle bir haykıralım. Yeni Kapı, İstanbul bizi duysun. Kocaeli, demokrasiye sahip çıkıyor musun Kocaeli? İradeye sahip çıkıyor musun Kocaeli? Yeni Türkiye'ye evet mi Kocaeli? Mührü AK Parti'ye basıyor muyuz Kocaeli? Maşallah. Barekallah. Barekallah.
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Kocaeli'nde sandığın rengi bugün belli olmuştur.
Tayyip Erdoğan.
Allah sizlerden razı olsun.
Amin.
Rabbim kardeşliğimizi, yol arkadaşlığımızı daim eylesin.
Amin.
30 Mart seçimleri inşallah Türkiye'miz için, milletimiz için, demokrasimiz için, en çok da Kocaeli için hayırlara vesile olsun.
Amin.
Maşallah. Kardeşlerim, AK Parti olarak 8. seçime giriyoruz. Şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Daha önceki seçimlerde de meydanlar dolup taşıyordu. Ama ben Kocaeli'nde yaptığım seçimlerde bunun yarısından fazlasını görmemiştim. Öyle mi?
Evet.
Ama bugün katladı. Niye? Kocaeli cevap veriyor, cevap. Milli iradesini çalmak isteyenlere cevap veriyor.
Evet.
Benim milli irademe saygısızlık yapamazsın diyor.
Evet.
Yolsuzluk yapanlara cevap veriyor. Hırsızlara cevap veriyor.
Evet.
Bu ülkede 12 yıl öncesine kadar siz vardınız. Ne yaptınız diyor. Kocaeli'nde yaptıklarınızı biliyoruz diyor. Kocaeli'nin CHP'li hırsızlarını biliyoruz diyor.
Şimdi utanmadan, sıkılmadan meydanlardaki kalabalığa, meydanlardaki coşkuya laf söylüyorlar. Neymiş? Meydan fotoğrafları montajmış. Neymiş? Meydan fotoğraflarıyla Photoshop yapılıyormuş. Neymiş? Bu meydanlara başka illerden taşıma insan getiriliyormuş. O zihinleri, o küçücük beyinleri şunu hiçbir zaman anlamadı. Ve anlamayacak. Millet bizi seviyor be. Biz milletimize sevdalıyız be. Millet hükümetine sahip çıkıyor. Millet iradesine sahip çıkıyor. Millet Türkiye'de oynanan çirkin oyunu görüyor. Bu oyuna itiraz ediyor. İşte bunu anlamadılar. Bu milletin sevgisini, muhabbetini idrak edemediler. Çünkü hiçbir zaman milletle gönül irtibatı kuramadılar. Kardeşlerim.
Recep Tayyip Erdoğan! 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 Sen ne itiyorsun ya? Yeter. Yeter ya. Çok itiyorsun adamı ya. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Dik dur.
Kardeşlerim, rükudan başka hiçbir yerde eğilmedi. Eğilmeyiz. Bunlar seçim öncesinde oturdular. Bir hesap yaptılar. Bir plan yaptılar. Bir tuzak kurdular. Bu CHP, bu MHP.